Tekrardan merhaba. Bir önceki videomuzda bir fazlı asenkron motorlarda dört uç dışarıya çıkmışsa nasıl bağlayacağız ve çalışma prensibini, bağlantı tiplerini anlatmıştık. Şimdi ise üç uç yani dönüş yönü değiştirilemeyen bir motorda bağlantıyı nasıl yapacağız onu inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir önceki videomuzda biz ne demiştik? Bir ana, bir yardım sargımız var. Bu yeşiller santrifüj anahtarı, bunu görmeyin, bu her motorda yok. Şimdi şuraya odaklanalım birazcık. İşte önceki videomuzda ben ne demiştim arkadaşlar? Bir ana sargımız, bir de bir yardım sargımız var. Ana sargımız ee, içerisindeki iletken, daha doğrusu hemen göstereyim onu size videodaki bilmeyen arkadaşlar bilsin. Şimdi sarımı yapıldığı zaman birinde kullanılan tel kalındır, diğerinde incedir arkadaşlar. Bundan mütevellit biri çok spirli, biri az spirli olduğu zaman ikisi arasındaki omaj farkı ortaya çıkıyor. Yardım sargı ince ve çok spirli, ana sargı kalın ve az spirli olduğu için omajı düşük çıkar. Şimdi hemen gelip bunu bir ölçüp burada görelim. Şimdi geldim şu iki kalın renk, koyu renkleri ölçtüm. üç buçuk ohm, açık renkleri ölçtüm. altı buçuk ohm. Siz zaten fabrikasyon bir motor aldığınızda renklerden ve kabloların kesitlerinden bunu anlarsınız. Şimdi arkadaşlar buradaki asıl amacımız şuydu. üç uç çıkarılmış bir motordan nasıl müdahale edeceğiz? Şimdi ben geldim. Bu işlem normalde motorun içerisinde yapılır. Firma ya da bobinajcı ana ve yardımcı sargının bir ucunu içeride köprüler, size dışarıya bir uç gönderir. Toplamda dışarıda üç adet ucunuz olmuş olur arkadaşlar. Şimdi üç adet uç elimizde var. Bu da içeriden köprülenmiş. Bunu tek olarak göreceksiniz siz şimdi, çift olarak değil. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir motorla karşılaştığınız zaman bağlantı tipimiz değişmez bizim. Bağlantı tipi her zaman için bir önceki videoda gösterdiğim, şimdi anlatacağım şekildedir. Şimdi benim bu sistemi devreye alabilmem için ne yapmam gerekiyor? Bir ana bir de yardımcı sargı arasına kondansatör bağlamam gerekiyor. Şimdi kondansatörümü bağlıyorum. Şimdi benim ana sargım buydu değil mi? Kalın olan. Şurada pardon. Bir ana, bakın bir ana bir de yardımcı arasına kondansatörümü bağladım. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi burada şey diyenler olacak. Ortak uca bağla buraya. Arkadaşlar değişen hiçbir şey olmuyor. Ben bir ana bir yardımcıya bağladım mı? Bir önceki projem nerede benim? Burada. Ne demişim? Bir ana bir yardımcı arasına, bakın bu ana sargı, bu yardımcı sargı. Kondansatörü bağlayacaksın demişim. Şu an bağlamış mıyım? Bağlamışım. Şimdi benim geriye neyim kaldı arkadaşlar? Sadece beslemem kaldı. Şimdi benim beslememin birini boşta kalan ucuma, şimdi görüyorsunuz.
Nötrümü de nereye vereceğim? Yarım sargıya veririm. Şimdi ana sargı ana sargı yapmak etik değil. Bir ana bir yardımcı yaparsanız daha sağlıklı olur ki devresini tamamlayabilsin. Şimdi arkadaşlar ben bu motora şimdi enerji vereceğim. Beraber gözlemleyelim neler olacak. Şimdi dikkatle izleyelim. Kondansatör şarjlı ya, çarpıyor. Şimdi arkadaşlar gözlemleyelim bakalım neler olacak. Görmüş olduğunuz üzere motorumuz dönüyor. Dönüş yönünde sanırım saat yönüne doğru. Bu motorun dönüş yönü değişmez, değiştirilemez. Değişmesi için içeriden müdahale yapılması şart. Umarım anlamışsınızdır. Eksik bir şey anlattığımı sanmıyorum. Bir sonraki videomuzda şu şekilde olacak arkadaşlar. Sizler için üç uçlunun tespiti nasıl yapılır, santrifüjli bir motor nasıl bağlanır onu anlatacağım. Kabaca özet geçeceğim, geriye gitmeyin. Bir ana bir yarım sargı mevcut. Ana sargının ohmajı yarım sargından düşüktür. Ana ve yarım sargının bir ucunu köprülüyorum. Birbirine seri bağlamış oluyorum bir nevi. Köprüledikten sonra ana ve yardımcı arasında bir kondansatör atıyorum. Olay bitiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani projelere aldanıp da kafanız karışmasın. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da eğer anlamadıysanız belirtin. Ben sizler için bir daha çekerim videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.